Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir G T A'nın bölümüyle daha karşınızdayız. Ee, daha çok G T A istiyorsanız alttan e, linki likelamayı unutmayınız. Ee, bugün yanımda Baki var. Baki hoş geldin.
Hoş bulduk.
G T A'da bugün modifiye etmeyi düşünüyorum ben aslında araba.
Hangi arabayı? Bunu mu?
Bilmiyorum. Bugatti olabilir aslında.
Ha.
İlk önce bir garaj alacağız arkadaşlar.
Senin garajın yok mu?
Kapattım garajı.
Tamam. Oha oha.
Evet arkadaşlar, garajımızı almaya geldik. Ee, Bugatti. Bu araba kimin ya?
Güzelmiş ama.
Bilmem. Şekil yani. Modifiyeli bir de ha. Evet, garajı alıyoruz. Aldık. Garajımız bu arkadaşlar. Hemen bir Bugatti alalım, almak istiyorum. Bugatti mi alalım belki?
Olur.
Olur yani. Bir trilyon yani, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, Bugatti. Ben mavi renk seçeceğim.
O çok güzel. Başka renklere de bir baksana.
Mavi güzel yakışıyor bana. Mavi.
Kırmızı sanki daha iyi olabilirmiş gibi olur.
Bir dahaki arabamızda onu yaparız. Tamamdır. Arabamız gelecek şimdi garaja. Mesaj gelecek şimdi. Evet, mesaj da geldi. Arabamızın gelmiş gelmiş olması lazım. Evet arkadaşlar, arabamız gördüğünüz gibi güzel. Şimdi bir modifiyeye çekelim bunu.
Biraz önce kamera kaydı, o yüzden özür dileriz.
Evet arkadaşlar, arabamız yakıyor yani. Manyak bir şey. Şimdi işaretleyelim modifiye yerini.
Böyle arkasından da şey ateş çıksa giderken uf.
Yapacağız onu da belki.
En pahalısından yapacağım her şeyi arkadaşlar. Arabamız güzel olsun.
Para bol. <laughs>
Aynen öyle, paramız bayağı bir.
Güzel korna.
Aynen. En çok onu seviyorum zaten. Yani bunlara hiç karışmayacağım rengine. Arabanın rengi çok güzel bence. Arabayı bastık gördüğünüz gibi. Sıfır bastım. Bu ne? Bu direkt motor gücü galiba. Öyle bir şey olması lazım. Turbo takalım. Jantlara da karışmak istemiyorum. Camları sıfır yapalım. Evet arkadaşlar, arabamız bu kadar oldu. Bilmiyorum ya.
Güzel oldu.
Bence güzel oldu. Çıkalım. Bir turlayalım bakalım. Duman da çıkıyor.
Oo.
Huu, çarptık ya. Hemen onu da tamir edelim. Çarpmadan gezmek istiyorum. Da, bana da çarptılar işte. Huhu, çok hızlı arkadaşlar. Özür dilerim, kontrol edemiyorum arabayı.
Garajdan çıktığımız gibi tekrar garaja giriyoruz.
Aynen girdik gene.
Araba fena olmuş ama.
Evet arkadaşlar, arabamız gene sıfır. Bir yıkatmaya mı sokalım Baki, ne dersin?
Tamam.
İşaretleyelim hemen. Neresi? Ee, bir bakalım şöyle. Şurası olması lazım. Aynen burası. Yavaş gideceğim.
Egzoz çok güzel olmuş.
Egzoz değil ki belki egzozdan çıkmıyor.
Duman işte.
E, lastikten çıkıyor aynen.
Lastikten mi?
Evet bak.
Aa evet, lastikten çıkıyormuş. Ben egzozdan çıkıyor sandım.
Arkadaşlar kamerayı oynatıyoruz arada sırada. Onun için kusura bakmayın. Kornamız da şekil ya. Yıkattıktan sonra arkadaşlar motor modifiye etmek istiyorum. Bakalım motor nasıl olacak. Evet, parlıyor araba şu anda.
Zaten parlıyordu ama.
Daha çok temiz olsun diye yaptık.
Kirli değildi ama.
Bir selfie çekelim mi arabayla? Ne dersiniz? Selam. Aa bak arabamızın resmini çekiyor. Hayırdır sen ya? Neyse karışmak istemiyorum. Ben de kendi arabamla çekileceğim fotoğraf. Ya da hiç çekilmeyeyim arkadaşlar.
Fotoğraf çekileceğim diye eziliyordun.
Ya da hiç çekilmeyeyim bence. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi motora geçeceğiz. Evet arkadaşlar, motorumuzu sipariş ettim. Geldi motorumuz garajımıza. Motorumuz güzelmiş. Şimdi onu modifiyeye götürüyorum arkadaşlar. Bundan sonra da zaten videoyu bitirmek istiyorum.
Zaten biraz fazla uzun oldu sanki.
Ya boş ver. Arkadaşlarımız izlesin yeter. Motoru da hızlıymış ya. Yanlış yere mi girdik? Yok. Bir dakika arkadaşlar. Pegasus muydu? Bunun adı değişik bir şeydi ya. Evet, buna da bir, bir dakika. beş bin istiyor. Evet.
Evet.
Motoru her şeyin motor. Kornayı gene aynı yapmayalım ya korna.
Yok, ikisi de aynı olmasın ya.
Şu güzel ya. Oo, evet. Plaka siyah. Bunlar ne? Ha, rengi. Iı.
Feci oldu. Bu da güzel aslında. Bu motora her renk yakıştı.
Ben en çok ben şunu yapayım direkt. Yok, krom yakışmadı da. Bu neymiş?
Mat renk.
Motorumuzun rengi güzel ya. Ben beğendim motorumuzun rengini.
Evet, bu daha güzel, parlak.
Turbo takalım bir de. Bu ne ya acaba? Tamam, bunu da taktık. Jant. Bilmem ki jant. Şu yakıştı aslında. Dur. Bir dakika. Ön. Bak şu yaptım. Arkaya da hangisini yapayım acaba? Arkaya da bunu yaptım. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, bir motorumuz daha bitti. <coughs> Arkadaşlar biraz rahatsızım, hastayım, kusura bakmayın. Evet. Motorumuz bayağı güzel oldu. Oo, bayağı hızlı be.
Oha.
Bir turlayalım bari.
Harbi iyi gidiyor.
Güzel olmuş değil mi? Oo, fena çarptık ya.
Oha. Şu an nereye götürüyorsun?
Bilmiyorum, gezelim bir videoyu bitirelim sonra.
Radyoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Özellikle de kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.